Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Turkcell hesabımda paket yükleme sorunu nasıl giderilir sizlere detaylı olarak bu videomuzda aktarmaya çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. Turkcell.com.tr ana sayfasına sağ üst bölümde yer alan TL paket yükle alanından kredi kartınız ya da banka kartınızla istediğiniz Turkcell numarasına TL, NAR, cepten ve bilgisayardan internet paketi yükleyebilirsiniz. Paket yükleme sorunu eğer Turkcell hesabım bölümünde yaşıyorsanız 532 Turkcell müşteri hizmetleri ile görüşebilir ya da dijital operatör uygulamasını bu anlamda kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.